Window Eyes programını bilgisayarımıza nasıl yükleriz? İlk olarak Window Eyes kurulum CD'mizi bilgisayarımızın CD sürücüsüne yerleştiriyoruz. CD'mizi taktıktan sonra otomatik olarak Window Eyes kurulum sihirbazı masaüstü ekranımıza gelecektir. Evet, kurulum ekranımız gördüğünüz gibi bilgisayarımızın masaüstüne geldi. Eğer kurulum sihirbazı otomatik olarak başlamaz ise bilgisayarıma girerekten CD sürücümüzden otomatik kullan diyerekten kurulum sihirbazımızı başlatabiliriz. Eğer otomatik kullan seçeneği CD sürücümüzde çıkmaz ise aç diyerekten CD'miz içerisine giriyoruz ve burada setup dosyamıza aç diyerekten otomatik kurulumu başlatabiliriz. Şu anda aç diyerekten Window Eyes kurulumunu otomatik olarak başlatıyorum.
Window Eyes programı kurulum sihirbazına hoş geldiniz. Bu sihirbaz yardımıyla kurulum işlemini sesli yönlendirmeyle ya da sesli yönlendirme olmaksızın gerçekleştirebilir, eğitim dosyasını MP3 formatında dinleyebilirsiniz.
Bu ekranda istersek sesli yönlendirme ile kur seçeneğini seçerekten kurulum sihirbazı yardımıyla kur işlemimizi ses komutları ile gerçekleştirebiliriz. Biz burada sesli yönlendirme olmaksızın kur seçeneğini tercih edeceğiz. Sesli yönlendirme olmaksızın kur seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi bilgisayarımız programın kurulumu için gerekli olan ön yükleme dosyalarını yükleyecektir. Bilgisayarımız otomatik olarak yüklemeleri yaparken bekliyoruz. Ta ki karşımıza kısa kurulum ekranı gelene kadar. Bu kurulum işlemi bilgisayarımızın hızına bağlı olaraktan birkaç dakikamızı alabilir. Şu anda kısa kurulum ekranı karşımıza geldi. Buradan evet seçerekten kurulumumuza devam ediyoruz. Kullanıcı bilgisi ekranımızdan adımızı ve şirketimizin adını girerekten ileri diyeceğiz. Adımızı giriyoruz. Şirketimizin adını giriyoruz. Ve ileri diyoruz. Şimdi karşımıza Window Eyes kullanıcı sözleşmesi ekranı geldi. Bu ekranda lisans sözleşmesinin şartlarını kabul ediyorum seçeneğini seçerekten ileri diyoruz. Ve Window Eyes kurulumunu başlatıyoruz. Window Eyes kurulumu bilgisayarımızın özelliklerine bağlı olarak birkaç dakika içinde tamamlanacaktır. Şu anda Window Eyes programımızın bileşenleri yükleniyor. Bu yükleme süresince hiçbir şey yapmadan bekliyoruz. Birazdan kurulum işlemimiz tamamlanacaktır. Şu anda Window Eyes kurulumumuzu tamamlamak için son adıma gelmiş bulunuyoruz. Bu ekrandan bilgisayarımız şimdi yeniden başlat diyerekten kurulum işlemimizi sonlandıracağız. Kurulum sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız Window Eyes kullanım kılavuzundan veya Beyit Bilişim'den yardım alabilirsiniz. Bilgisayarımı şimdi yeniden başlat diyerekten kurulum işlemimi tamamlıyorum.